Musa abi.
Evet arkadaşlar, Ekrem Sever abimizin oradayız arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ekrem abimizin oraya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi damızlık kümesindeyiz. Şöyle damızlığını bir çekelim arkadaşlar dışarıdan. Gördüğünüz gibi. Burada Ekrem abimizin kapısında bir takım beyaz almaya geldik. Kupaya kakan beyazı. Dişi ve erkeğini almaya geldik arkadaşlar. Buyur Musa, geç kardeşim, sen de anlat. Kuşlar Ekrem abi seni geç.
Abi. Cümleten selamünaleyküm. Bugün Ekrem abinin oradayız. Abi kupaya uçan dişi. 19 sefer yapıp 638 puan mıydı abi?
698.
698 puanla şu anda dördüncü olan kuş. Aktif kupada bizim kupamıza devam eden dişi ve erkeğiyle birlikte bunları bir takım Ekrem abiden bize alacağız. Ekrem abi gerçi sen de abi ne yapar ne eder kuşlar sen biliyorsun.
Ya kuşların dişisine kefilim. Erkek de aynı. Ay yavrular çok güzel başlıyor. Çok güzel bol taklalı çıkıyor. Ama sonunu görmek nasip olmadı. Hani inşallah siz görürsünüz.
Bir ülkede bir tane yavrusu var değil mi abi burada? Bu da
Ha?
Büyürse altında bir tane de yavrusu var arkadaşlar.
kuşları.
Gördüğünüz gibi kuşların altında da bir tane yavrusu var. Kuşları altında yavrusu var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu yavruyu da Ekrem abi bize hediye etti, doğru mu abi?
Evet.
Evet.
Yavru
Yavrusuyla birlikte hediye etti abiler.
Yavrusuyla birlikte tarafımıza geçmiştir abi.
Bu kuşlar da bizim tarafımızdan geçmiştir. Haftaya çarşamba günü canlı mezatımıza çıkacaktır arkadaşlar. Takipte kalın. Herkese hayırlı günler.
Ayağında markası da var abi.